Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle gemi yapma oyunu oynuyoruz. Ama sıfırdan bir gemi yapma oyunu. Ben bu oyunu hiç oynamadım ama biraz var. Bunu önceden veriyordu zaten. Neyse, o zaman sizlerle birlikte gemi yapalım.
Oğlum da kucağında öldürenler 6 aylık bebeğimiz var. Su çıksaydı.
<coughs>
Zaten benim çatlamış.
Şöyle yapalım. Sonra da gelelim. Bunu böyle. Bunu da böyle. Bunu da otur. Tamam. Şimdi gemiyi yapıp gidiyoruz arkadaşlar.
Sonra da otele çevrildiği ortaya çıktı. İşte genç sporcularını kaybeden Kıbrıs'ta da
<coughs> Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bu çok hızlı gidiyor. Böyle gemi yapıp böyle zona gidebilirsiniz arkadaşlar ama bunu altından yap. Altınız yoksa bunu böyle obsidiyenden falan yapabilirsiniz. Obsidyeniniz yoksa en fazla güçlü bloğunuzu kullanın. Böyle oyuna yeni başladıysanız böyle gemi yapın işte. 3x3. İki şey blokta böyle koyun. Arkasına bir tane motor, bir tane koltuk. Sürücü. Tabiye değil.
Canlı olarak ilk dakikalarda, ilk günlerde çıkartılmıştı ancak daha sonra
Benim yan hesabımla
ne yazık ki enkazda olmadı.
giriş yapalım mı bence? Diğer yan hesabımla birazdan oyuna gireceğim şu tekne parçalanınca.
Adıyaman'daki 4 yıldızlı 3 otelden biriydi.
Ters döndü. Kel kaldı. Mustafa'ya kel kaldı. Şimdi yan hesabımla giriş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada size o gemi yaptıktan sonra böyle 50 altın kaşı ve buradan bir hinge blok alın. Böyle bir blok. Ben şu anda giyiyorum.
Biri de o. Hollanda'da yardım Söyledi Neşet
Böyle 3 tane blok çubuk yapalım. 3 tane blok çubuk böyle. Sonra da bunu böyle yapın. Sonra da bunu böyle yapın arkadaşlar. Sonra da ortasına hiç blok yerleştirin. Aa, şu bir görev yapmayı unuttuk. Şuraya çıkacaktık. Burada arkadaşlar yapışkan blok almanız gerekiyor.
Yeğeni
Sona ulaşmanız gerekiyor bunu almak için. Bakın size buradan şu görevi yapmanız gerekiyor. Beni bul. O da biraz kolay ya. Neyse yan hesabıma giriş yaptım. Geliyorum arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şimdi yan hesabıma giriş yaptık arkadaşlar.
Polis esnafı kendisini arıyor, bulamıyor.
Geliyorum. Tamam. Şimdi bak. Yani yapışkan yağ buluyor yani şu. Neyse hareket ettiğim. Ben size göstereyim böyle. Neyse kameradan isteyin siz.
Asıllı Hollandalı sanatçı Karsu Dönmez depremde 16 yakınını işte bu köyde kaybetti. Acısını bir kenara bıraktı. Düzenlenen yardım gecesinde 89 milyon
Tamam. Siz buradan isteyin benim yaptığım şeyi.
yüreklere dokundu.
Bakın böyle isteyin. Bakın böyle açın böyle böyle isteyin. Arkadaşlar. Bakın şimdi.
Bir amca olarak çok
Size böyle göstereyim. Bundan 50 tane var. Sizin metininiz yoksa bunu denemeyin.
başlayacağını biliyordu.
<clears throat>
O
<coughs>
bahçede küçükken oyunlar oynadı.
Bu planı.
Atlatmaya çalışıyoruz. İnşallah iyi olur diyoruz temennimiz.
Alıyor, alıyor, alıyor. Gelin gelin bak. Gelin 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 bak. Neyse. Size diğer kameradan göstereyim.
Yıkılan binalarla ilgili bölgeden usulsüzlük iddiaları da peş peşe geliyor maalesef.
Tamam.
Gaziantep'te yakınlarını Bir depremzede binanın kolonlarının
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
kesildiğini iddia etti. İddiasını da iki fotoğrafla güçlendiriyor.
böyle size vloglarımı göstermemiş, size diğer videoyu getirmemiş, nasıl para kasma taktiklerini göstermemi istiyorsanız bu video 10 like, 10 like gelirse devamını getireceğim arkadaşlar. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve
Şu kulağa geldi. İki tane kolon kesilmiş dedi. Sahiplerine
bay bay.